Selam YouTube, ben Amaru ve bugün sizlerle Yellow in Ba- Baby in Yellow'un üçüncü bölümünü çekiyorum. Normalde bu videonun e, Mine Survival videosu olması gerekiyordu ama ben istemiyorum. Canım çekmek istemiyor. Yani <clears throat> içimden gelmiyor çekmek. Gelmediği için de öyle e, ben de Baby in Yellow çekmek istedim. E, hadi başlayalım. En son burada kalmıştık zaten. Kaçmaya oynayacaktık. E, evet. E, bu toy, tie box'lar açıldı bu arada. E, onu söyleyeyim. İçinden şöyle işte e, bu soru soru işaretine basınca şey oluyor. Böyle şeyler çıkartıyor. E, rastgele eşyalar çıkartıyor diyecektim. Üçünde de satranç taşı çıkardı. Normalde böyle olması gerekmiyordu. Farklı eşyalar çıkarıyordu ama bir dakika. Ha, arkadaşlar bu sonunu da söyleyeyim. Bu göz çıkıyor. Ondan sonra e, farklı bir sona uğramış oluyoruz. Bakın şimdi. Attık ya. O bizim yanımıza gelecek. Ondan sonra biz öleceğiz gibi bir şey olacak. Farklı bir sona ulaşacağız. E, ben buraları biliyorum çünkü e, şey ben kayıt aldığımda normalde kaydı almamış. Unutmuşum kayıt açmayı herhalde. E, o yüzden o kısımların hepsi gitti. Şimdi size e, tekrardan göstermek istiyorum. Gelirse tabii. Gelmesi lazım ama. Bir dakika. Pick up yapalım. Sesi de bu arada çok rahatsız edici. Bu niye gelmiyor hala anlamadım ama. Çıkacak bundan bir tane daha, çıkmıyor. Aa, gitti. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bunun normalde bir dakika. Çıkacak mı tekrardan? Çıkmadı. Normalde bizi öldürmesi gerekiyordu. Bir dakika. Yukarıda bir tie box vardı. Oraya gideyim. Belki orada olur. Ee, olması lazım ama. Yok, olmuyor. Neyse, onu da başka bir zaman gösteririm. Ee, şimdi bize verdiği görevleri yapalım. Şöyle gidelim, buzdolabına alalım. Amını. Oo, korktum. Bir dakika. Şimdi mi olacak o? Ya olabilir bir. Biz biraz bekleyelim, belki olur o. Ben de şöyle baby bebeğe şey vereyim. Lan pardon. Ne diyor? Ee, tek, bu niye böyle oluyor ya? Bir dakika, bunu aldım. <gasps> Ananı!
Oh, kork ne yazıyor burada? Lan oh. Oğlum çok korktum. Aa, size dediğim son buydu işte. <laughs> Ananı çok korktum lan. Neyse. Ak yüreğime iniyordu. Oğlum çok korktum ya. Neyse, bu buna daha bir şey var. Neyse. Ee, şimdi şey yapacağız. Ha, bir şey, e, bu görevleri yapmamıza gerek yok. Buradan kaçmayı oynuyorduk. Buradan çıkacağız. Ee, şöyle buradan asansöre çağıracağız. Tıttı. Oğlum çok çok korktum orada ya, var ya, Allah belanı. Ha. Bu sembol hiç iyiye bir işaret değil ama. Gene o sesler mi? Niye gelmiyor? Tamam. Binelim. Ee, ne oluyor? Ha. Tamam. Devam. <clears throat> Evet. Açılırsa açıl lan. Ananı ne oluyor bak. Şu an bir şey gidiyor bir kere. Ananı lan. Evet, görüyorsunuz beş yüz birinci kata geldi. Şeye geldik. Yani burası kaçıncı kat bilmiyorum. Baksana beş yüz üç. Normal değil herhalde ya beş yüz yazması. Normal değil herhalde. Neyse inelim. Ee, sop buradan. Aman lan. Ha, bu şerefsizden şey alacaktık. Elindeki anahtarı alacaktık. Az çok unuttum çünkü bayağıdır çekmiyorum. Ee, neyse. Bu ne varmış lan do? Aa, karpuz. Kalsın. Ee, şimdilik şöyle bir şey yapacağız. Şuradaki piyano kağıtlarını toplayacağız. Ee, bu bu piyano kağıdı mıydı lan? Yok değildi. Bu şey değil. Bu resim değişik bir resim. Bu başka bir şey. Şey bir de bence benim bir teorime göre, yani bilmiyorum belki doğru da olabilir. Bence hani bu daire es, e, bu bebeğin, nerede lan bebek? Ha, şu bebeğin eski bakıcısı bence. Biz de yeni bakıcısıyız. Ee, şimdi e, kağıtları toplayalım. Piyano kağıtlarını. Şöyle. Ee, bir tane burada olması lazım. Aha burada. Gör Görüyor musunuz alttaki kırmızı şey? Sarı şeyler çizmişler. Kırmızı gözlü bebek. Bizim bebeği çizmiş. Şimdi şuraya bir bunu koyalım. Ee, onun haricinde play the piano. Çalalım.
Evet. Güzelmiş bu arada müzik. Hoppala. Bebek Allah'ına kavuşuyor burada. Buradan basıyoruz gizli bölüme ve buradan ilerliyoruz. Ee, Church. Church mu yazıyordu? Ne yazıyordu? Bilmiyorum ama neyse. Buradan ne çıkıyor? Tabii ki de sarı disk. Hop. Bu arada şey çok güzel ya. Şu hani sembol tabii ki biraz korkutucu ama yani desenler falan bence gayet hoş. Güzel yapmışlar. Ee, bunu dinleyeceğiz şimdi. Şeye takacağız. Megafon mu deniyordu? Ne de? Ananı Megafon mu deniyordu? Ne dedi? Sözüme girdi ya. Al lan. Şey vardı ya, şu neydi? Bir dakika göreceğiniz zaten şimdi. Bu mu? Ha bu bunun ismi neydi bilmiyorum ama. Unuttum. Bu çaldığım bebek nerede lan? Bebe. Bu ne ki? Bunu alıyoruz. Şunu kapatalım. Bunu illa şey yapmamıza gerek yok. Hani devam etmesine gerek yok müziğin. Ağlama lan. Neyse. Açıyoruz. Aa, şimdi. Soldan devam. Aa, kilitli. Bir dakika şuna basalım. Açılıyor değil mi bura? Evet açılıyor. Buradan. Kilitli bu kapılar hep kilitli. Ben baktım hani önceki kayıt almamıştım ya. Orada hep baktım. Bu kapılar falan hep kilitli. Ee, ha, arkada şey var. Ee, ha, şey bir de olacak. Ee, şu kısımdan çıktığımız zaman bir şey olacak. Ee, çok şey böyle. Nasıl desem. Göreceksiniz zaten de bebek çok değişik bir şeye dönüşüyor. Ananı bak. Aa, korkuyorum ben vallahi ani şeylerden, hani tekrar yaşasam bile korkuyorum. Ee, bebek şey neyse bebek şeye dönüşecek, böyle değişik bir şeye dönüşecek. Göreceksiniz zaten. <laughs> Bayağı iyi olacak o. Ee, şimdi buraya bunu yerleştiriyoruz. Mavi pili. Ee, buraya açıyoruz. Şurada bir dakika ne yazıyor? Ha bak o bebeğin sembolünü çizmiş. Yana soru işareti. Bu nedir diyor. Evet. Biraz malı anlatıyormuşum gibi oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. O lan. Heh, burada bebe. Şimdi. Lan. Nerede o? Ha buraya takacağız, tamam. Çalmış orada. Ee, buraya takıyoruz. Kapatıyoruz. Lan bak senin ananı var ya. Bir dakika, ha bunu şey yapacaktık. Buradaki dört bin dört yüz on bir şey bir şeydi ama dörtle başlıyordu başı. Evet kırk üç. kırk üç on yedi idi sanırım. Şurada yazıyordu on yedide. Bir dakika. Burada değil. Evet kırk üç on yediymiş. Ee, kırk üç on yedi. Şöyle gireyim.
Buraya ne yapıyoruz? Bu bir dakika. Oo. Bakın burada kırmızı şeyler var. Gözler. Neyse. Sen bir çek git şuradan. Bir dakika, hayır hayır yanlış oldu. Şu kafadan sokacağız bir dakika. Şöyle. Sana bay bay. O nasıl gülüş ya? Şerefsiz bebek. Neyse. Ee, şimdi lan çok al. Sözüme giriyor sürekli bebek. O yüzden bir şey oldum. Evet. Şimdi her şey e, çalışıyor mu? Evet çalışıyor. Ananı. Bir, bir dakika. Burada işte bir şey dönüşecek şimdi. Burada çok iyi olacak. No escape. Kaçamazsın. Göreceğiz. Ee, buradan gidelim. Burayı açamıyoruz. Ne yapacaktık? Bir dakika. Biz, ben bir şey yanlış mı yapıyorum? Şey, geri gidecektik herhalde. A Ho, korktum bebeği görünce bir anda. Don't leave, çıkış yok. Oo, oğlum ben son tam kaybolacak kısımda fark ediyorum. Çok korkuyorum o yüzden. Ani bir şey olduğu için. <clears throat> Neyse. Aa, soldan mı gireceğiz? Ne yapacağız? Ee, asansöre mi geri gidecektik? Asansöre gitmeyi deneyelim mi? Work no. Şimdi çalışıyor. Tamam. Şimdi asansöre girmeyi deneyeceğiz. Evet evet. Şimdi dönüşecek. Onunu. Görüyorsunuz mu bak? Neye dönüştü? Görüyorsunuz mu? Oha şerefsiz. Yılanlı bir şeye dönüştü. Buradan gidiyoruz. Buradan anahtarı alıyoruz. Açıyoruz. Çıkalım çabuk. Buradan sola dönüyoruz. Ee, buradan şimdi bu anahtarları bulmamız lazım. Ay anahtar neredeydi? Gel bakayım buraya. Açıl. Ee, üçgen anahtar. Çabuk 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 gelmeden. Açıl lan. Ananı öleceğiz. Oo geliyor. Ananı lan. Lan. Oho çok korktum, bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Çok şey oldu son anda ya. Çok karıştırdım, düşürdüm falan ya. Çok zaman kaybettik. E, neredeydi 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 çabuk. Lan ayağın anahtarı neredeydi? Heh. Şurada. Bak. Sokarlar ama ha. Allah Allah. Düşüyorum sürekli.
Kaçıyoruz. Buradan kaçıyoruz. Altıma sıçtı. Bir dakika, burayı görmem lazım. Bura... Ha, bir şey yokmuş, bir şey yokmuş. Lütfen geliyorum deme. Ha, hadi hadi. Amına kodum bebeği. Oh, çok korktum. Çok gerilimliydi. Neyse, e, The Exit çıkıyoruz artık sanırım. Hadi bakalım, bismillah. E, inşallah çıkıyoruzdur. Hayır ya. Lan müzik kapa lan şunu. Şimdi e, tam tersi olmuş bu arada. Değişmiş. Şuradakiler şuraya. Şu, bir dakika pardon. E, şuradakiler şuraya. Lan niye yamuluyor ekran? Şuradakiler şuraya, şuradakiler de şuraya. Tam tersi yer değiştirmişler. E, şimdi bütün anahtarlarımızı ilk bir toplayalım şuraya. E, ondan sonra A kalpli anahtar. Şu yukarıdaki kapıyı açıyor olmamız lazım diye biliyorum. Evet. Hoppala. Ha. Biz hiç girmeyelim bu toplar. Şimdilik girmeyelim. E, kitle. Kitle. Tamamdır. Şimdi anahtarlar var bazı. Bu e, bazı anahtarları toplayacağız. Şöyle. E, aa burada bir tane varmış. Şöyle. Bir dakika geç bakayım şuraya. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir şey olmaz. Bu kısmı görmedim. Evet, kayboldu. Beklediğim gibi. Feed tabi. Geri niye sardı anlamadım ama. Biz bir dakika dur sen bir. Biz bir yukarı çıkalım. Belki yukarıdan devam ediyoruz diyecektim. Evet. Sanırım oradan devam ediyoruz. Tavşan da gösterdi zaten. Anahtarları alsak mı ya? Ama nasıl taşıyacağız ki ikisini? O da doğru. Gidelim buradan. Lan lan. Fail. Failed mı?
Take to baby is tired boy. O çok sıkıldı mı? Tired. Tired'ın anlamını unuttum. Şu an böyle şöyle bir gidelim. Kapılarda bakıyorum açık vardır diye de yok sanırım. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyoruz bakalım. Ben atsam mı bunu? Ben, bu jumpscare atacak bana, ben biliyorum. Bir dakika. Ya da alayım ya. Yapacak bir şey yok. E, soldan. Evet, bebeğin yatağına gideceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Bu nasıl yer lan? Geç bakayım. Open. Çıkıyorum ben o zaman ha. Hadi görüşürüz. Amına kodum bebeği. Ee, şimdi ne yapacağız? Gene mi aynı şeyleri tekrar atacaksın lan? Allah Allah. Bu oyun sevmediğim bir yönde bu tekrarlatıyor yani. Niye tekrarlatıyorsun ki? Çok gereksiz. Bir dakika şöyle. Gene soldan. Biz bir şey yapmayı unuttuk lan sanırım. Bebeği acaba geri dönüp besleyecek miyiz lan? O, o olabilir mi? Bir daha tekrarlarsa artık öyle yapacağız. Yani ya da buradan bir şey mi yapacağız? Ee, şöyle. Yo, yapacak bir şey yok ki. E, tekrar bir gideyim artık, tekrarlarsa yeter. Evet. Don't. Alma. Almayayım. Ananı dur dur dur, özür dilerim. Almayacağım. Gene almayacağım. Gene almayacağım. Aa, görseydim ne güzel olurdu aslında. Dur bir daha açacak mı? E. Ha tamam. Neyse boş verin. O atacak sürekli önümüze. Amanı. Korktum ama siyahmış, onu gördük en azından. Bismillah. Altıma sıçtım. Dur. Bir şey olacak diye hani kendi kendimi korkutuyorum Allah'ım ya. You feeling the sleeping. Ananı, o ne? Hayır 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 hayır. Hiçbir şey izlemeyeceğim. Geçiyorum. Görevleri yapmayacağım.
Yapmayacağım. Ağlama lan. Hiçbir şey yapmayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ananı! Altıma sıçtım ya. Bu ne lan? Aa bir dakika. Sol. E o sever sinirli abi. Görüyor musun Keko'yu? Tam bir Keko ya. E, he's very tired boy. Ne yapayım lan? O. Oturabiliyor muyum ben? Yok, oturamıyorum. Hiçbir şey yapmayacağım, hiçbir şey yapmayacağım, hiçbir şey yapmayacağım. Sadece yürü, sadece yürü. Korkma hiçbir şeyden. Ani şeyler olabilir. Hadi bakalım. Amanı, babanı, halanı. Aslında ters ters gitsem korkmayabilirim ama olsun, o zaman heyecanı olmaz. Konuşuyor böyle ya, çok sinir oluyorum. Kapı açılmış buradaki. Eee. Oo. Wow, wow, wow. Sen açık değilsin. Gel lan, senden korkan senin gibi olsun. Ya onunu bura nasıl yer? Aga boyun mekanları yapmayı biliyor ha. Özlerim bebek gidiyor. Hadi. E ben gidemiyorum ki ama. Ben nereden atlayacağım ama bu ileri diyor da ne yapacağım yani? Bebeği koyacağız o zaman, yapacak bir şey yok. Bir dakika. Ben geçsem olmuyor. Yok. İlla diyor ki bebeği koyacaksın diyor. Bebeği mi atacağız lan yoksa? Olabilir, bir dakika. İşte bu. Oh. Don't leave me alone. Afraid. Ne, ne, yalnız ne diyor lan bu? Gitmeyecek miyiz acaba ya? Of, bilmiyorum. O, o doktor. Emmi, ölmüyoruz değil mi? Nasılsın? Gidelim. Ee, evet. Bir dakika. Oo, be! Lan! Vallahi özür dilerim. Oh!
Korkmadım, korkmadım. Bu sefer işe yaramadı. Nereden gitti? Ananı! Ya ama nasıl ya? Aga nereden gideceğim? Yer yok ki. Dur tamam, halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Korkmak yok, korkmak yok, korkmak yok. Korkmak yok. Uf, az önce ruhum çıkıyordu bedenimden. Çok korktum ya. Dur tamam. Ekran kayıyor ara sıra. Niye oluyor bilmiyorum. O yüzden hani yapamıyoruz. Tamam, burada korkmayacağım. Korkmayacağım, korkmayacağım. Sağ. Open. Tamam, buradan şey yapıyoruz. E, nereden gideceğim? <gasps> Amını nereden gideceğim ama bak küfür ettireceksin ha. Soldan mı gideceğiz? Ama solda da şey olmuyor ki. Bir dakika. Biz sağdan gidiyordu. Hani solda kırmızı yanıyordu ya. Hani şeytan işareti oluyordu ya. Hani git bir dakika açayım şunu. Bak göreceksiniz. Oradan gitmeyi deneyeceğim bir kere de. Yoksa olmuyor yani. Kaçacak yer yok. Çıkacak burada, korkmayacağım. Bak bu sefer sola gitmeyi deneyeceğim. Evet. Sağ. Çıkış. Evet. Şunu bir kapatayım, belki şey yarar. Ha buradan gidecekmişiz lan. Don't leave. Çıkış yok mu? Nah çıkış yok. Yürü git lan. Şerefsiz bebek seni. Tamamdır. Şu an ne oluyor? Gıdım fikrim yok. Coward. Asiktir. Biliyorum. Hadi kaçacağız. Kaçacağız. Ben inanıyorum. Kaçacağız. Ben inanıyorum. Çıktık. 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 Vallahi çıktık. İşte bu. Kurtulduk mu? Run Little Rabbit. E, koş küçük. E, you're not alone. Always be more. Ben tam anlayamadım ama sanırım kurtulduk. Ananı. Ne oluyor? Ee, tamam şu an tamamladık. Biz kaçtık şu an. E, Black Cat e, yeni bu hani şey vardı ya tamamladığımız e, tamam e, şey çıkıyorduk. Bir dakika ben size göstereyim orayı. Ya da göstermeye gerek yok. E, ben koyarım buraya şeyini. Buraya koyarım videosunu. Şeye gidiyorduk. Kedi vardı bir tane. E, şeyin önünde. Ayın önünde. Ayın önünde kedi falan vardı. Yıldız maymunu. Onun devamı var. Oradan bir sona ulaşıyoruz galiba. E, şu an bitirdik yani. Evet. Şu an oyunu bitti. E, buradaki modlara da bakayım bu arada. Bu neymiş lan?
E, black white ne? Siyah beyaz. E, ondan sonra bir kaf büyük kafa modu mu? Şunların hepsini bir açıp girelim bakalım ne olacak. Ha, piksel, full piksel. Siyah beyaz açınca böyle oluyor. <laughs> Bu arada büyük kafa atı modu açınca bebeğin kafası büyüyormuş lan. Aptal bebek. Neyse. Ee, bu videoluk e, bu video bu kadar. Zaten bitirdik. Hani final final bölümdü bu. Bir dahaki bir, bir videoyu ne atarım bilmiyorum. Ee, farklı bir Stick War atabilirim. Stick War Legacy bilenleriniz illaki vardır. Belki onu atarım. Belki başka bir oyun, bilmiyorum. Ee, şimdilik bu kadar. Hepinize bay bay. Hoşça kalın. Güle güle.